نحتفي اليوم بتخرج ثلة.
Bugün Fatıma Binti Esed Kur'an Çalışmaları Şubesi'nin 6 yıllık eğitimini tamamlayan ilk öğrencilerimizin mezuniyetini kutluyoruz. Kursta nahiv, fıkıh, akaid, Kur'an ilimleri, belagat ve tilavet hükümleri dersleri üzerine eğitimler verilmiştir.
إضافة إلى أحكام التلاوة.
نشكر الإدارة الموقرة ونشكر كادرها التدريسي على ما بذلوه من جهود مثمرة.
Kurumun yönetimine ve eğitim kadrolarına bizler için gösterdikleri çabalardan dolayı teşekkür ediyoruz.
صح أنه كانت يعني مادة مكثفة وتجارب يعني أولى، احنا كمرحلة أولى كتب قيمة كانت من تفسير من علوم قرآن، لكن طلعنا بثمرة من عندها.
İlk öğrenci grubu ve kurumun ilk deneyimi olarak bizler yoğun dersler gördük. Çok değerli tefsir ve Kur'an ilimleri kitaplarından istifade ederek eğitimi tamamladık.